Bugün sizlerle eğlenceli videoyla hoş geldiniz. Bugün videomuz lazım olan şeyler: bir masa, bir masa, böyle bir masa olsun. Yani herhangi bir masa, bir de bir araba, bir de bir top, bir ip, bir tane daha top. Biz bir tane topu iple yapıştırıyoruz. Sonra da topu masanın sonuna koyuyoruz. Ve böyle vuruyoruz. Topa vurursa bir puan alıyorsun. Vuramazsa hiç puan almıyorsun. Ama araban düşerse bir eksi puan alıyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Şimdi oyunumuza başlayalım. Benle başlıyorum. Hadi.
Evet, sen de.
Vuramadın.
Vuramadı, araba vurdu.
Araba vurdu, sayılmaz bu. Bir dakika. Vuramadı.
Vuramadı.
Şimdi 0. Cennette sıra.
Merhaba arkadaşlar, şimdi ben de. Ben kazanacağım.
Bak hileye bak.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Vurdu. 1. 5'te bitiyor.
Vurdum, vurdum.
Vuramadı. Böyle vurulmadı, sayılmaz. Bende sıra. 1. 1-0. Şimdi bende sıra. Vurdu. 1 puan. Bu vurulmadı. Şimdi cennette sıra. Şimdi başla. Vurdu. 4 oldu. 4 mü oldun?
Evet.
Şimdi ben de kazandım. 2 3.
Vurdum, vurdum.
5 puan aldı. 5 puan. Arkadaşlar bu video çok eğlenceli bir video oldu. Videomuz 10'da ve 15'te bitiyor. Ama biz böyle kısa olsun dedik. Çabukça bitsin dedik. Onun için kısalttık. Şimdi bizim programı herkes soruyor. Telefonla arıyorlar. Yani bazıları nereden biliyorlar telefonlarımızı bilmiyorum. Telefonları arıyorlar. Alo. Program nedir? Program nedir? Herkes arıyor. Biz de onların da cevap vermediğimizi düşünüyoruz. Şimdi cevaplarımız geldi. Yorumlara yazacağım ben onları. Herkese uygunsa onları böyle yapacağız. Canlı yayın yapabilirim ha. Size söyleyeyim, canlı yayın yapacağım. Zoom'da yapabilirim. Canlı yayın Zoom. Zoom'da ha. Size diyorum. Zoom'da. <laughs> Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.